Memlekete ek seferle öğrenci getirilmesinin planlandığı ve bu öğrencilerin tüm masraflarının, tüm kalma, yani kalma derken karantinada otel ve kalma ücretlerinin maliye tarafından karşılanacağı ifade ediliyor. Ben buradan maliyeye sesleniyorum. Sizin paranız mı var da bunu yapıyorsunuz? Bırakınız da bu öğrencileri getirmek isteyen üniversitelerimiz ki baya baya zenginler var aralarında. Çok zengin olan üniversiteler de var. Onlar ödesin paraları. Niye biz ödüyoruz bu paraları mesela? Onu merak ediyorum ben. Bu yandan da bir yandan da insanlarımız, bu memleketin vatandaşları ülkeye gelemiyorlar bu yüzden. Ben gerçekten gelmesin demiyorum. Ama bütün yük de maliyeye mi gitsin? Maliye borçlanıp borçlanıp maaş ödemeye çalışıyor. Bir de bunun yükünü çeksin, değil mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ben gerçekten bunu çözmüş değilim. Bu kadar ayrıcalık, bu kadar ayrımcılık yapılmaması gerekir diye düşünüyorum ben.